Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz Mahmut Bey?
Ne demek istiyorsun?
Öğrencilere böyle ceza verilir mi?
Nasıl ceza verileceğini ben bilirim.
Veremezsiniz. Siz zalim duygusuz adamın birisiniz. Öğrenci düşmanısınız. Sizinle aynı mesleği paylaştığım için utanç duyuyorum.
Yeter! Asıl sen ileride utanç duyacağın laflar söyleme.
Şikayet edeceğim sizi. Attıracağım bu okulu. Öğrenciyi ayağından asmanın ne demek olduğunu anlayacaksınız.
Ayağından asmak mı?
İnkar etmeyin. Üç öğrenci ayaklarından ağaca asılmıştı.
Benim astığımı mı söylediler yoksa?
Evet.
Öyle bir şeye nasıl inanabilirsin? Söyle, nasıl inanabilirsin?
İyi ama gözlerimle gördüm, asılmışlardı.
Kendileri yapmış olamaz mı?
Nasıl yapabilirler?
Adam asmanın hesabını sordun mu Mahmut Hoca'dan?
Ah ne demek, Avni hocamız dünyaya geldiğine pişman etmiştir onu. <laughs>
Oturun yerlerinize! Allah kahretsin hepinizi! Hain, duygusuz insanlar yığını! Beni aldattınız! Beni alet ettiniz direnç oyunlarınıza! Sizin yüzünüzden hayatımda gördüğüm en mükemmel insanı kırdım! Bu muydu sizin insan sevginiz?